Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün Ocak iki bin yirmi üç toplu paket açılış videosunun ikinci bölümüne göz atacağız arkadaşlar. Birinci bölümde sizlere özellikle Avatar setlerini, bütün Marvel setlerini ve Ninjago setlerini göstermiştim. Bu videoda daha çok, e, özel setlere göz atacağız arkadaşlar. Ve tabi güzel sürprizli setlerimiz var. Hepsine şöyle bir göz atacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle geçen ay e, Avatar setlerinden bir tane eksiğimiz vardı arkadaşlar. O da şöyle bir e, denizaltı botumuz. Bu sırf Lego Store exclusive, yani her yerde satılacak bir set değil. E, ama üç ay sonra her yere de e, gelebilir. E, Avatar setlerinin hepsini bir inceleme videosu hazırlamaya niyetim var. Çünkü iki tane seti yaptım. Mükemmel, hoşuma gitti. O yüzden en yakın zamanda bir Avatar videosu da gelebilir. Ee, tabii bu isteğe bağlı, hangi setler üzerinde. Ee, bunda özel olarak yeni bir e, silah e, şey yaptım, keşfettim arkadaşlar. Ee, o da şöyle bir okumuz var. Bunu ben ilk defa görüyorum. Herhalde sırf bu sete e, özel. O yüzden bu sette özel olduğunu e, tahmin ediyorum. E, Ninjago'lardan da bir tane, e, Ninjago setlerinden de bir tane eksiğimiz vardı. Geriye kalan öteki setlerin hepsini göstermiştik. O da e, Nya'nın su ejderhası Evolüsyon e, modeli. Burada da herhalde bu minifigür eksklusif olması yüzünden e, bu da sırf Lego Store'da şu anda satılıyor. Ama e, üç ay sonra e, her yere de e, gelebilir. Yani Almanya'da şu anda e, Lego Store üzeri eksklusif bir e, set olarak geçiyor. Yeni setlerimizle başlayalım arkadaşlar. İlk olarak bir tane setimiz olduğu için Speed Champions Fast and Furious e, Nissan'ımız var. Nissan Skyline G T R modelimiz var. Şu anda Almanya'da e, piyasada bulunmuyor. Yani hemen ilk günde e, satışı e, e, stoklarda kalktı. Ben de bir tane aldığım, rezerve etmeseydim bana da bir tane kalmayacaktı. E, üç ay sonra her yerde satılacak. Bir de arkadaşlar e, Instagram'da, e, YouTube'da görmüşsünüzdür. E, üçüncü ayda çıkacak Speed Champions setlerinin de e, resimleri belli oldu. E, onların da hepsinin bir videoda incele, her sene Speed Champions'lerin inceleme videosu geldiği gibi bunların da inceleme videosu gelecek arkadaşlar. Speed Champions'ten Ocak ayında sırf dediğim gibi bir tane setimiz var. Başka setimiz yok.
Özel setlere başlamadan evvel bir de e, çoktan merak ettiğim Lord of the Rings e, e, minifigür, e, minifigürleri diyorum. Brickheads'lerin e, çıktı arkadaşlar. Gandalf, e, yani Gri Gandalf ile Balrog. E, ben bunun e, e, çıkmaya kusura bakmayın, Brickheads'inin çıkmasına çok sevindim. Gerçekten mükemmel bir Brickheads e, şey olacak. Orada ötekilerin de e, resimlerini de gösteriyor zaten. Hemen e, Arwen'le Aragorn'un da e, Brickheads'i çıkması benim çok hoşuma gitti. Özel e, gerçekten e, merak ediyorum. Bunları ben Brickheads'leri hepsini e, şey e, koleksiyon yaptığım için zaten e, aldım. Ötekiler yirmi euro, yani dört yüz lira civarında olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir tek bu on beş euro. Tabi orada da Gollum'un e, şeyi olması sebebiyle, küçük olması sebebiyle on beş euro olarak geçiyor. Frodo ile Gollum e, gerçekten ben e, bu e, üçüncü ayda ya da dördüncü ayda bir tane büyük e, brick e, şey çıkacak. E, Lord of the Rings'in seti çıkacak. Orada da birkaç dedikodular var ama bakalım e, bunların incelemesini yaptığımda onları da sizlere göstermeye niyetim var arkadaşlar. Daha sonra özel setlere başlayalım. İlk olarak kırk altı yüz kırk dört numaralı Pinatamız var. Bunlar sırf Lego Store özel setleri. on euroluk bir set. Şöyle şurada e, içinde taşlar e, şey yapıyor. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Doğrusunu söyle, daha şey yapmadım. Ama merak ettiğim için, özel setler olduğu için illa almak istedim. E, öncelikle bir, böyle bir setimiz var. Daha sonra şöyle bir kalp e, şeyi setimiz var arkadaşlar. O da benim e, hoşuma gitti. Bu da on üç euroluk bir set. Yani e, Türkiye'de iki yüz altmış lira civarı olacağını tahmin ediyorum. Bunlar tabi Lego Store exclusive e, setler olduğu için tam olarak ne zaman Türkiye'de çıkacağını e, bilmiyorum arkadaşlar. Ayrıca e, ki, e, Chinese New Year e, setlerinden şöyle bir tane şans ağacı var. Yani para ağacı seti var. Bu da yirmi beş euro, yani beş yüz lira civarı ama parça sayısı olarak bence uygun gördüm. Ee, şimdi inceleme yapar mıyım bilmiyorum. Ee, öteki e, setler e, Chinese New Year'ın e, yakında haftaya bütün çıkmış olan, bugüne kadar çıkmış olan bütün e, Chinese New Year setlerini incelemesini yapmak, incelemesini değil de karşılaştırmasını yapmaya niyetim olduğu için onları e, daha almadım ama yakında da gelecek.
Bir de şöyle bir posta kartlarımız var arkadaşlar. Ee, Almanya, e, daha evvel Peking, New York, London, Paris çıkmıştı. Ve şimdi de şöyle bir e, devlet olarak, şehir olarak değil, Avustralya e, şey olur. O tabii değişik değişik şehirlerden ya da e, Avustralya şeyin kontinenti e, hakkında bir tane çıkmış. on beş euro. Öteki setler şu anda Almanya'da piyasada e, fazla e, yok arkadaşlar. E, bulunmuyor yani, zor bulunuyor. Ama bu Avustralya setinde epey hoşuma gitti tabii. Bunlar da sırf Lego Store exclusive. Yavaş yavaş her yerde satılan setlere de geleceğiz. Gelmeden evvel tabii Star Wars setlerimiz var arkadaşlar. Yani özel setlerimiz de daha geliyor. Şöyle bir tane Nergis çiçek şeyi e, çıktı arkadaşlar. Şaşırdım ben. Çok hoşuma gitti. E, gerçekten e, yani Nergis ne olduğunu bilmiyordum ama sonra bunu görünce e, Barış Manço'nun bir şarkısı geldi aklıma. E, sen gül topla ben Nergis'i diye. Oradan gerçekten mükemmel bir set. Bu küçük e, çiçeklerin de e, epey e, çeşidi oldu şimdiye kadar. Ama şimdi küçük paketlerin de artık e, Botanical Collection e, yazmasında, küçüklerinkinde eskilerinde yazmıyordu. Bunların da böyle e, büyük kartonlar gibi aynı renkte, aynı desende olması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Evet, şimdi Star Wars setlerine gelmeden evvel arkadaşlar yeni Star Wars kitapları çıktı. Daha doğrusu daha çok güncelleme kitapları Lego'dan. Minifigürlü Poe Dameron'un minifigürü. Ee, şöyle bir e, şey özel e, araçlarla olan. E, bir kontrol etmem lazım. Bu yeni çıkan e, on beş euroluk Almanca versiyonu. Bunun İngilizce versiyonu da var. E, güncelleme acaba ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü minifigür eskisiyle aynısı, değişmemiş. Bir de e, bu da, bu ay çıkan, yani Ocak iki bin yirmi üçte çıkan şöyle bir leksikamız var. Yani e, ansiklopedimiz var. E, bu da güncellenmiş versiyonu ama resimde gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik göremedim. İçinde bakacağım sayfasına. E, twenty years, iki sene evvel çıkan twenty years e, Lego e, Star Wars e, özel e, setler için çıkan aynı logoyu taşıyor. Ben şaşırdım o logoyu görünce. Çünkü sırf belirli şeyler de var. Ama e, bunları da e, bir e, bakmak istiyorum. Eskisiyle aradaki fark ne olduğuna bakmak istiyorum. Tabii en küçük setimizle başlayalım. Star Wars'tan.
Daha birkaç setimiz var arkadaşlar. Star Wars'lar son setlerimiz değil. Slave One yani Boba Fett'in e, gemisi. Özel e, Boba Fett'in e, mini figürüyle beraber. E, en güzel mikro figürlerden biri diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel yapmışlar. E, şöyle gördüğünüz gibi. E, on euro fiyatı değişmedi. Y- yine on euroda kaldı. Ona sevindim. E, bu Boba Fett e, mini figürü öteki setlerde de bildiğiniz gibi a-, aynı Boba Fett. Yani değişik özel bir mini figür değil. Ama şahsen muhteşem güzel bir mini figür olduğu için e, gerçekten Boba Fett'i de en ucuz bu setle alabiliyoruz. İkinci e, setimiz bir de yine bir on euroluk bir BrickHeadz'imiz var. E, bu e, Tusken Raider. Bunu çok e, milletler, çoğu milletler üzüldü bunu seçmeleri. Ben şahsen BrickHeadz'de Tusken Raider olması ş-, e, şahsen benim hoşuma gitti. Çünkü gördüğünüz gibi özel şeyler olması, öz-, özel değişik, e, yapılması, yapılması. Çoğu BrickHeadz'ler birbirine benzediği için böyle özel yapılması çok hoşuma gitti. Bir de, e, sırf, e, Tusken Raider'ler şimdi, e, yeni, e, e, dizilerde o çok olduğu için, e, çoğu setlerde çıktı. Yani çok setlerde çıktığı için şimdi BrickHeadz çıkması benim çok çok hoşuma gitti diyebilirim. Mükemmel bir battle'ımız var arkadaşlar. Böyle battle pack'imiz gerçekten muhteşem güzel. Geçen sene e, Snow e, Trooper'lar vardı. Bu sefer beş yüz birinci Clone Troopers e, Battle Pack çıktı arkadaşlar. Fakat e, beş yüz birinci e, e, Clone e, Troopers e, Battle Pack e, geçen seneki bildiğiniz gibi onunla zaten bir karşılaştırmasını yapacağım. Evvelki sene çıkmıştı. O piyasadan şimdi yavaş yavaş kalkıyor. Ben bunu e, Special beş yüz birinci Clone Trooper olarak görüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi hiçbir tane normal Clone Trooper e, yok. E, bir tane Clone Specialist var. Bir tane beş yüz bir Officer var. Gördüğünüz gibi iki tane de Heavy Trooper var. Yani hiçbiri normal Clone, e, e, beş yüz birinci Clone Trooper değil. Bunlar, e, hepsi de özel. O yüzden ben bunu eski set, e, olarak gerçekten güzel bir, e, şey olarak görüyorum. E, yani, e, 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 bir, e, devamı olarak görüyorum. E, bir de ayrıca şu şeyleri de, şu, e, topları da, e, yeniden çıkarmaları güzel. Çünkü bunları daima kullanabiliriz. Böyle bir ordu kurmak için gerçekten mükemmel bir Battle Pack. Bunun çok tutulacağından şimdiden epey eminim diyebilirim arkadaşlar. Ve inceleme ilk video TIE Bomber için arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Hemen yarın incelemesini e, hazırlayacağım arkadaşlar. Şurada e, gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel yeni e, şu kırk sene e, Return of the Jedi e, logosuyla beraber e, gerçekten mükemmel bir tane TIE Bomber. E, en sonunki iki bin üç senesinde hatırladığım kadarıyla çıkmıştı. Mini figürlere göz atacağız. E, bildiğim kadarıyla hiçbir tane yapışkan yok. Yani hepsi print olarak e, duyduğuma göre. Onların incelemesi hemen e, yarına yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Güzel bir inceleme videosu hazırlamaya çalışacağım. Evet. Gördüğünüz gibi Star Wars'ı en sona bırakmadım ama daha şeyler var. Ha bir de bu ayın e, Star Wars magazinimiz de çıktı arkadaşlar. Bu da daha e, dün, dün çıktı, e, yani bugün elime geçti. E, Luke Skywalker mini figürlü, özel mini figür fakat e, yani eksklusif olarak değil, çoğu birkaç sette olan e, mini figür, yani fazla değerli değil. Ama e, yakında yine bir e, magazin yeni e, şeyleri hem Ninjago hem Star Wars hem Marvel'in magazin e, kitaplarıyla da hatta bir yarışmalı da e, gelecek. Devam ediyorum arkadaşlar. İki tane anahtarlığımız var. Muhteşem güzel. Batman anahtarlığımız arkadaşlar. Gerçekten şuradaki hırkasıyla beraber plastik şöyle bir tane e, şey arkadaşlar. Gerçekten böyle bir mini figüre e, ihtiyacımız var. Çok e, sevinirim böyle bir mini figür yalnız başına çıkması. Gerçekten çok hoşuma gider. Bir de Harley Quinn'imiz var arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. İkisi de e, ne yazık ki fiyatlar yükselmiş. bir euro daha fazla e, yükseldi. altı euro, beş eurodan altı euroya çıktı bunlar. E, ama gerçekten bu sefer iki tane güzel e, şey var. Bir de Batman'in Batcycle e, seti çıkacak. O da teknik yeniliklerinde göreceğiz. Ayrıca muhteşem güzel bir tane Blacktron Cruiser'ımız var. doksan sene e, şey e, özel setleri arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Lego eski setlerin e, nostalji olarak e, bir e, koleksiyonu çıkardı. Yeni yeni setleri çıktı. En son Galaxy Starship'imiz vardı. Bir de bunun şu, böyle bir seti çıkması gerçekten muhteşem güzel.
E, çok merak ediyorum. Şimdilik şu anda sırf kara borsada satılıyor. E, iki yüz yüz doksan euroluk alışveriş için bunu e, veriyorlar arkadaşlar. Yani satın alma imkanı yok. Ama eBay, Almanya'da eBay'de şu anda kırk euro civarı satılıyor. Gerçekten muhteşem güzel bir e, set olarak görüyorum. E, umarım biraz daha e, piyasada bulunur e, ki Lego bize fazla yapmıştır. Öteki eski setler bildiğiniz gibi çok değerlendi. E, bu kadar e, da şey yapıyorum. Şimdi siz çoğunuz tabi arkadaşlar e, Jazz Club e, Modular Building evini bekliyorsunuz. Ama onu almadım. Çünkü yanında bir tane e, pizza e, arabası e, olacak. Geçen seneki e, otelimizde şöyle bir tane taksimiz vardı. E, yine bu sene de böyle bir özel bir set çıkacak. Ama onu sırf ikinci ayda çıkacak. Pizza e, servisi olarak e, araba çıkacak. Onu da sırf e, Modular Jazz Club Modular Building e, setini alınca çıkacaklar. O yüzden ben bu sene bu ay almadım. Bir dahaki aya alacağım ki yanındaki hediyeyi de alabilmek için e, mecburen bir ay beklemem gerekiyor arkadaşlar. E, ayrıca en ucuz Lego City setlerine göz atacağım. Bir de bir tane indirim vardı. Şöyle mini figür e, şeyli e, motosiklet şey e, elektro motosikleti e, Türkçesini şimdi aklıma gelmedi. E, bunun e, yüzde otuz indirimde olduğu için geçen sene çıkmış bir tane exclusive mini figürü var. O yüzden benim hoşuma gitti. E, dokuz euro yani yüz seksen lira civarı. E, bunun da çıkması benim çok hoşuma gitti. Daha sonra arkadaşlar e, bu hafta ya da haftaya Lego City'den çıkan e, küçük setleri bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Yani iki yüz liralık setleriyle dört yüz liralık setleri bir karşılaştıracağım. Sırf Ocak'ta çıkan setleri. E, güzel bir karşılaştırma. Hepsini de e, hepsi şu anda daha elime gelmedi. Ama onları da e, bu ay içinde e, özel bir video, e, en ucuz Lego City e, setleri videosunu e, hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Sondan birinci set olarak bu da sırf V I P'ler için Chinese New Year e, mo, e, şey e, setleri, ay seti. E, parçalara bakınca arkadaşlar epey e, parça var. Bunu elli beş euroluk alışveriş e, yapan V I P e, müşterilerine bunu da hediye veriyorlar şu anda. E, Ötekiler e, geçen ayların çıkanları sizlere toplu paket açılış videosunda göstermiştim. Ve epey değerlenen setler oluyor arkadaşlar. E, bir tane de son olarak bir setimiz daha var arkadaşlar. O da Friends temasından. Lego'nun bu senenin e, işçilerine, elemanlarına e, hediye ettiği set. Bu sefer on sene Lego Friends e, seti olarak e, e, özel bir set. Bu sırf e, dört yüz yirmi yirmi iki. E, biliyorsunuz e, Benci doktorumuz da elçi, Lego elçisi olduğu için ona da böyle özel set geliyor. Ben elçi değilim. E, ben satın almam, başka bir elemandan satın almam gerekti. E, her sene ben alıyorum ama yani her seneninki var. Özel bunun da inceleme videosu da yakında Benci Doktor'un kanalında seyredebileceğinizi e, umuyorum, bekliyorum. Evet arkadaşlar, daha Ocak yenilikleri üçüncü bölüm gelir mi tam bilmiyorum. En yakın zamanda yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.